Eşeyli üremede iki farklı bireyin hücreleri birleşerek yavru hücreyi oluştururlar. Bu da iki farklı bireyin DNA'sının bir araya gelerek yavru DNA'yı oluşturması anlamına gelir. Bu videoda yavrunun DNA'sı üzerinde duracağız. En azından bu resme bakacak olursak yavrunun DNA'sının ebeveynlerinin DNA'sının iki katı olduğunu görüyoruz. Ancak bunun doğru olmaması gerekiyor. Demek istediğim, eğer anne ve babasının iki katı kadar DNA'ya sahip olsaydı, her yeni nesildeki DNA sayısının bir öncekinin iki katı olması ve bugüne geldiğimizde de her yerin DNA dolması gerekirdi. Evet, bu doğru olamaz. DNA sayısının bir şekilde sabit tutulması, yani yavruların DNA sayısıyla ebeveynlerinin DNA sayısının aynı olması gerekir. Peki bu nasıl oluyor dersiniz? Bu videoda işte bu sorunun üzerinde duracağız. Ancak detaya girmeden önce bir adım geri atalım ve eşeyli üremenin neden gerçekleştiğini hatırlayalım. İki farklı bireyin DNA'larının bir araya gelmesi sonucu yavrunun DNA'sı tamamen kendisine özgü oluyor ve bu sayede de varyasyonlar çok daha hızlı bir şekilde birikebiliyordu. Bu noktada varyasyonların türlerin çevrelerindeki değişimlere uyum sağlamasına olanak verdiği için önemli olduklarını da bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Bu noktada varyasyonların türlerin çevrelerindeki değişimlere uyum sağlamasına olanak verdiği için önemli olduklarını da bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Tüm bunlara daha önceki videolarımızda değinmiştik. Daha fazla bilgi edinmek isterseniz bu videoları da izleyebilirsiniz. Şimdi DNA sayısına odaklanalım. Öncelikle bu çizimin doğru olmadığını söylemek istiyorum. Bunun için hemen anne ve babanın hücrelerine geri dönelim ve bu DNA'lara odaklanalım. İsterseniz ilk olarak babayı ele alalım. Babanın hücre DNA'sına odaklanacak olursak, babanın da hem annesinden yani sizin büyük annenizden hem de babasından yani sizin büyük babanızdan birer DNA kopyası aldığını söyleyebiliriz. Öyle değil mi? Aynı durum anneniz için de geçerlidir. Anneniz de hem annesinden hem de babasından birer DNA kopyası almıştır. Buradan yola çıkarak kendi ebeveynlerinizin de bir DNA çiftine sahip oldukları, hatta eşeyli üreme ile çoğalan tüm organizmaların biri annelerinden, biri de babalarından gelen bir DNA çiftine sahip oldukları sonucuna ulaşabiliriz. Peki durum buysa DNA sayısı artmadan yavru hücreye nasıl DNA aktarılıyor? Bu noktada hemen üreme ya da germ hücrelerinden bahsetmem gerekiyor.
Germ hücreleri gonadlarda yani üreme organlarında bulunur. Erkeklerdeki testis, kadınlardaki yumurtalıklardan bahsediyorum. Evet, germ hücreleri buralarda bulunur. Ancak ne işe yararlar? Bu hücreler gametleri üretir. Size bir sürü terim söylediğimin farkındayım. Sırayla gidelim ve bunun bir germ hücresi olmadığını, herhangi bir hücre olduğunu düşünelim. Hücre bölünmek için hazır olduğunda DNA kopyalanıyor ve böylece yavru hücrelerin ikisindeki DNA sayısı da aynı oluyordu, öyle değil mi? Bu germ hücresi olmayan hücreler için de geçerli olan durumdur. Peki germ hücrelerinde ne olur? Bir germ hücresi bölüneceği zaman yavru hücrenin DNA'nın yarısını almasını sağlayacak şekilde bölünür ve bu son derece önemlidir. Örneğin bu hücre annesinin DNA'sının yarısına ve babasının DNA'sının yarısına sahiptir. Bu yalnızca bir örnek tabii. Benzer şekilde buradaki germ hücresi bölündüğünde de yavru hücreler DNA'nın yarısına sahip olacaklar ve DNA'nın yarısına sahip bu hücrelere de gamet adını veriyoruz. Evet, bunlardaki DNA germ hücresindeki DNA'nın yarısıdır. Bu arada gamet diyorum ama siz bu hücreleri sperm ya da yumurta olarak biliyor olabilirsiniz. Bu isimlerden daha sonra bahsedeceğim. Bu arada bu çizimler çok genel çizimler. Germ hücreleri bölündüklerinde aslında bir sürü süreçten geçerek 2 değil tam 4 tane gamet oluşuyor. Ama şimdilik bu detaylara çok fazla takılmayın. Önemli olan germ hücrelerinin DNA'nın yarısına sahip gametleri oluşturduklarını bilmeniz. Ek olarak bazı ders kitaplarının germ hücreleriyle gametlerden aynı hücreler olarak bahsettiklerini ve bunun doğru olmadığını da söylemek istiyorum. Germ hücrelerindeki DNA tamdır. Ancak ürettikleri gametlerin DNA'sı normal bir hücre DNA'sının yarısıdır. Anlaştık mı? Sözü nereye getirmek istediğimi anladınız değil mi? Bir erkek gamet dişi gametle birleştiğinde, örneğin bu ikisinin birleştiğini ele alalım, o zaman ortaya yeni bir hücre çıkar ve bu hücrenin DNA'sının yarısı anne hücreden, diğer yarısı da baba hücreden gelir. Ve bunun sonucunda da yavru hücrenin DNA sayısı korunmuş olur. Bu arada yavrunun DNA'sının kendine has eşsiz bir yapıda olduğunu da görüyorsunuz değil mi? Anne ya da babasının aynı değil ancak aynı sayıda. Aynı anne ve baba başka bir çocuk ya da yavru yapmak isterse işin içine farklı gametler girecek. Mesela bununla bu bir araya gelebilir ve bunun sonucunda da bir başka eşsiz DNA kombinasyonu elde edilir.
Kardeşlerin de benzemelerine rağmen birbirlerinin tamamen aynı olmaması ve DNA içeriklerinin farklı olmasının sebebi de budur. Bu noktada tek yumurta ikizlerinin bir istisna olduğunu söylemek istiyorum. Bu konuyu insan üremesinde detaylıca inceleyeceğiz. Burada fazlaca basitleştirdiğim bir nokta daha var. Size anne ve babanın sadece tek bir DNA ipliğini çizdim. Ancak bu da tam doğru değil. İnsanlarda bu çiftlerden tam 23 tane vardır. Evet, çizimin daha doğru olması için burada 4 çift DNA yerine 23 çift DNA olmalıydı. Bu ipliklerin yoğunlaşmış halleri kromozom olarak adlandırılır. Ancak şimdilik bunu da kafanıza takmayın. Size bunları neden mi söyledim? Çünkü artık gametlerde neler olduğunu biliyoruz. Gametler oluştuklarında DNA'nın tek bir ebeveynden gelmesi gibi bir durum söz konusu değil. Örneğin bu gameti konuşalım. Birinci DNA çifti anneden, ikincisi babadan, üçüncüsü babadan ve dördüncüsü de anneden gelmiş olabilir. Bundan sonraki birinciyi babadan, ikinciyi anneden, üçüncüyü anneden ve dördüncüyü babadan almış olabilir. Bu çiftlerden 23 tane olduğunda kaç tane kombinasyonun söz konusu olabileceğini düşünebiliyor musunuz? Evet, eğer işin matematiğini yapmak isterseniz 8 milyon farklı olasılıktan bahsettiğimizi bulabilirsiniz. Bu da 8 milyon dişi gamet ve 8 milyon erkek gamet olasılığı demektir. İkisi bir araya geldiğinde ise 8 çarpı 8'den 64 milyon olasılığa ulaşmış oluruz. Bir düşünsenize, 64 milyon olasılık. Bu sayıları ezberlemenize gerek yok tabii. Ama eşeyli üremenin varyasyon açısından ne kadar muhteşem bir şey olduğunu görüyorsunuz değil mi? Her neyse, videoyu bitirmeden önce bazı terimlerden bahsetmem lazım. Gametlerin birleştikleri bu süreç döllenme olarak adlandırılır. Birleşmeden sonra oluşan hücre yavru hücre olarak değil de zigot olarak adlandırılır. Evet, zigot. Bundan sonraki videolarda bu isimleri sık sık duyacağınız için şimdiden öğrenmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Gametleri incelersek erkek gametlerle dişi gametlerin de farklı olduklarını görebiliriz. Örneğin erkek gametler genelde çok daha küçüktür ve küçük oldukları için de kolaylıkla hareket edebilirler. Büyük olsalardı hareket etmeleri de daha zor olurdu, öyle değil mi? Evet, hareketli olan erkek gametler sperm olarak adlandırılır. Öte yandan dişi gametler daha büyük ve daha az hareketlidir. Bu gametlere yumurta hücreleri ya da ovum denir. Peki yumurtalar neden büyüktür ve hareket kabiliyetleri sınırlıdır? Çünkü zigotun ilk gelişimi açısından son derece önemli olan besin kaynaklarını içerirler. Zigot bu besin kaynakları sayesinde bölünür, çoğalır ve bebeğe dönüşür. İşte besin kaynakları bu büyük, pek hareket etmeyen yumurtaların içindedir. Tüm bu sebeplerden spermlerin yumurtalığa ulaşması ve yumurtayı döllemesi gerekir. Hemen kısa bir özet geçelim.
Eşeyli üreyen organizmaların üreme organlarına gonad ismi verilir. İnsanlardaki erkek gonadlar testisler, dişi gonadlarsa yumurtalıklardır. Bu organlar germ hücrelerini içerirler. Germ hücreleri bölündüğünde gametleri oluşturan özel hücrelerdir. Gametler normal hücre DNA'sının yarısını içerirler. Daha küçük ve hareketli olan erkek gametler sperm, daha büyük ve nispeten daha az hareketli olan dişi gametler de yumurta olarak adlandırılır. Üreme için erkek gametle dişi gametin birleşmesi gerekir. Bu gametler birleşerek normal hücreler gibi tam DNA içeren bir hücre oluştururlar. DNA sayısının korunması bu şekilde gerçekleşir. Oluşan hücre zigot olarak adlandırılır. Bunu bebeğin ilk hücresi olarak düşünün. Son olarak zigot tüm bu sürecin sonucunda ebeveynlerine benzeyen ancak onların klonları olmayacak şekilde eşsiz bir kombinasyona sahip olur. Eşeyli üremenin yavruda varyasyon oluştururken DNA sayısını koruması da işte böyle gerçekleşir.